Atomaltı parçacıklar. Atomaltı parçacıklar son zamanlarda her sene bir tane sorunun neredeyse kesin olarak geldiği yerdir. Kesinlikle sizlere önerim atomaltı parçacıklar konusunda yani bir kaynağı oku, çöz sorularını, ikinci kaynakta göreceksin ki sorular hemen hemen aynı. Şimdi teker teker incelemeye başlayalım. İlk başta kuarklar. Kuarklar 6 tanedir. Up, down, strange, charm, top ve bottom'ın kısaltılma, hep İngilizce adlarının kısaltılmışıdır. Ama bizim için önemli olan şu iki tanesidir. D dediğimiz kuark eksi 1 bölü 3 elementer yüktür. U dediğimiz kuark artı 2 bölü 3 elementer yüktür. Özellikle protonu up ve down oluşturduğu için, U ve D kuarkları oluşturduğu için bizim için çok önemlidir. Geçen sene üniversite sınavında da geldi zaten. Proton dediğimiz up, up, down kuarklarından oluşur. Nötron dediğimiz up, down, down kuarklarından oluşur. O sebepten dolayıdır ki bunun yükü 2 bölü 3 elementer yük. Bunun yükü de 2 bölü 3 elementer yük. Bunun yükü eksi 1 bölü 3 elementer yük. Toplamı ne yaptı? 1 elementer yük yaptı. Doğadaki 1.6 10 üzeri eksi 19 kulomba eşit olan en temel yüktür. Up 2 bölü 3 artı 2 bölü 3 elementer yük. Bu eksi 1 bölü 3 elementer yük. Bu da eksi 1 bölü 3 elementer yük. Topladığında nötron 0 yükü olur. Geçen sene yine gelen soruya benzer bir soru. 4 proton 5 nötronda toplamda kaç U ve D kuarkı vardır? Şimdi proton up up down'dı. Bir protonda 2 tane up var. 4 protonda 8 tane up olur. Bir protonda 1 tane D var. 4 protonda 4 tane D olur. Kala dursun bu. Nötronda up down down'dı. 5 tane nötronda 5 U var. 2D var. 5 ile çarparsak 10 tane D. Kurtlar Vadisi'ni çok izledim de ondan dolayı böyle derin ve boğuktan ses de çıkıyor bazen. Şimdi 8 tane U, 5 tane U, toplamda 8, 5 daha 13 U var. 4D, bir de konuşabilsem çok şey anlatacağım. 14 tane D var. Var mı buraya kadar bir problem? Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Şimdi gelelim şeye. Karşıt madde. Karşıt madde şudur. Her şeyi aynı, bir tek yük işareti zıt. %100 aynı. Bir tek yük işareti zıt. Her şey aynı, yük işareti zıttır. Mesela proton, karşıt proton. Kütleleri aynı mıdır? Aynıdır. Yükleri aynı büyüklüktedir.
Aynıdır.
Yük işaretleri zıttır.
Farklıdır.
Spin ne demek biliyor musun?
Hayır ama aynılar.
Ama aynıdır. Yani ne sorarsa sor, kararlılığı aynı mıdır?
Aynıdır.
Yok, bir tek o da <laughs> farkı olabiliyor bazen. Biraz sonra geleceğiz kararlılıklarla ilgili söylememiştim.
Ama bunu söylemediniz.
Neyse, karşıt proton Tepesine, ya bu protondur bildiğimiz, tepesine şöyle bir çizik attığımızda karşıtı temsil eder. Nötron, karşıt nötron. Lambda, lambda şudur bu arada. Karşıt lambda. Nötrino şöyle simgelenir. Karşıt nötrino. Tepesine çizik çizdiğiniz zaman bu tam karşıtı demektir. Pozitron. Bak, ilk bulunan bu olduğu için o şöyle pozitron da pozitif elektron demektir. Elektron eksi yüklüdür. Pozitron dediğimiz artı yüklü elektron demektir. Şu şekilde simgelenir. Normalde hani şöyle de simgelenir. Tepesine çizgi çizdiğinde karşıt elektron demektir. Ama ilk bulunan bu olduğu için şu şekilde de simgelenebiliyor. Daha çok şu şekilde simgeleniyor. Hatta buna karşıt elektron ya bu. Karşıt elektron diyeyim şöyle. O karşıt elektron denmiyor da pozitron deniliyor. Ama unutma ki şu karşıt elektron demektir. Pozitrondur. Onun dışında şu deneysel olarak ispatlandı ya da kuramsal olarak ispatlanmış bir şeydir. Her maddenin, her alt parçacığın karşıt parçacığı vardır. Her şeyin karşıtı var. Örneğin nötron, nötr. Yükçe işaret zıttı ne? O da nötr. Hani karşıt nötron nötronla eşittir. Yani aynıdır. %100 aynıdır ama yapacak bir şey yok. Foton. Foton, karşıt foton. Aynı şeydir. Ama protonda proton artı yüklüdür ve karşıt proton eksi yüklüdür. Karşıt madde fikrini Dirac ortaya atmıştır. Paul Andrew Marius Dirac ortaya atmıştır. Deneysel olarak ilk karşıt madde olan ilk karşıt madde nedir? İlk bulunan nedir?
Pozitron. Pozitron.
Pozitrondur. Bir an cevap veremeyeceğini zannettim. Pozitrondur. Nasıl simgelenir? Şu şekilde simgelenir. Kim bulmuştur peki ilk karşıt madde olan pozitronu? Carl Anderson bulmuştur. Parçacık çifti oluşumu. Parçacık çifti oluşumu şu demektir. Yüksek enerjili gama ışığını, gama fotonunu atomun çekirdeğini bir fırlattığımızda bir tane elektron ve bir tane pozitron oluşabilir. Yani bir madde bir de karşıt madde oluşur. Peki bazen de protonla karşıt proton da oluşabilir. Neye göre belirleyeceğiz hangisi? Denklemsel olarak şu şekilde simgelenebilir. Şu gama ışığının enerjisi elektronun mc karesine eşit ise o zaman elektron ve pozitron oluşuyor. Ama gama ışığının enerjisi, gamanın enerjisi, her bir gamanın enerjisi protonun mc karesine eşitse o zaman proton ve karşıt proton oluşuyor.
Peki parçacık çifti yok olması. Elektronla pozitronu birbirine doğru gönderdiğimizde, çarpıştığımızda bildiğin madde yok oluyor. Buna maddesel yok olma deniliyor. Parçacık çifti yok olması deniliyor. Elektron ve pozitronu çarpıştır, enerjiye dönüşüyor. Örneğin proton ile karşıt protonu çarpıştırdığında yine enerjiye dönüşüyor. Şu gama ile şu gamanın enerjisi eşit mi? Değil de değildir. Neden? Şu gama her bir elektronun mc karesine eşittir ama şu gama her bir protonun mc karesine eşittir. Elektronun mc karesi mi büyük, protonun mc karesi mi büyük?
Protonun.
Proton.
Protonun ben de diyecektim.
Kesinlikle. Nötrino.
Hocam bütün videolarda salak yerine ben koyuluyorum yani.
Yok, olur mu? Hiç olur mu öyle şey? Nötrino. Nötr iyon anlamındadır. Kütlesi nötrinonun sıfıra yakındır. Hemen hemen kütlesiz. Hızı ışık hızına yakındır. Işık hızına yakındır. Yükü sıfırdır. Yani yüksüzdür. Kuramsal olarak Pauli, Wolfgang Pauli bulmuştur. Fikri ortaya o atmıştır. Hatta şöyle demiştir. Öyle bir parçacık öne sürdüm ki belki yüzyıllarca deneysel olarak bunu kanıtlamak bilim insanlarının zamanını alacaktır demiştir. Ama yaklaşık kuramı ortaya attıktan 15 sene kadar sonra deneysel olarak bulundu. Gelelim parçacık sınıflandırılması. Parçacıklar foton, lepton, hadron olarak sınıflandırırlar. Hadron, lepton, foton. Hadronlar da kendi içlerinde baryonlar ve mezonlar olarak sınıflandırılırlar. Bir kere şunu bileceğiz. Leptonlar, toplam lepton sayısı 6 tanedir. Lepton elektron türevi demektir. Elektron leptondur. Elektron nötrino. Tau. Tau nötrino. Müyon. Müyon nötrino. Yani elektron, müyon, tau ve nötrinoları 6 tanedir. 7 tane değil, 6 tanedir. Ne bir eksik ne bir fazla. Otur hocam, durdur videoyu, şunları ezberle, sonra devam et. Hadronlar, mezonlar ve baryonlar olarak ikiye ayrılır. Mezon 2 tanedir. Kaon K ile gösterilir. Piyon P ile gösterilir. Baryonlar proton, nötron, sigma, omega, Sigma bu. Bir daha yazdım. Ne vardı başka? Şöyle ksi, lambda şeklinde yaklaşık 130-135 tane civarında baryon vardır. Ama bizim için en akılda kalan proton ve nötron kesinlikle kalmak zorundadır. Diğerleri kararsız olduğu için yani çok da bilmemiz gerekmiyor. Leptonu bil, mezonu bil, gerisi baryondur. Yoksa benim de aklımda kalmıyor. Bazen çok garip simgeler görüyorum. Lepton değil, mezon değil, o zaman baryondur diyorum, geçiyorum. Etkileşim parçacıkları nelerdir? Bir kere etkileşim parçacıkları şu mezonlar ve fotonlardır. Mezon ve foton. Yani etkileşim parçacığı şu demektir. Direkt maddesel olarak yok. Örneğin güçlü nükleer kuvvet ya da yayın çekim kuvveti proton, nötron. Protonla nötron atomun çekirdeğinde birbirini çekerler. İşte o çekme kuvvetini taşıyan parçacığa etkileşim parçacığı denilir. Örneğin diyelim ki artı, artı, artı ile artı birbirini ittiriyor. O itmeyi sağlayan kuvvetin adı etkileşim parçacığı demektir. Bir sonraki video zaten temel kuvvetlerle ilgili olacak. Maddesel parçacıklar bildiğimiz anlamda evreni oluşturan parçacıklardır. Maddesel parçacıklar baryonlar, şu grup ve leptonlar. Yani atomun oluşması için ne gerekiyor? Baryon gerekiyor, lepton gerekiyor. X'i var, o zaman madde var, evren var. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ha. <laughs>
Baryon korunumu yasası. Baryon korunumu yasası şudur. Çok net. Giren baryon sayısı çıkan baryon sayısına eşit. Onun dışında ne girdiğinin önemi yok. Lepton da girmiş, umurumda değil. Hani baryon korunum yasasını inceliyorken leptonmuş, mezonmuş, başka şeyler girmiş umurumuzda değil. Giren baryon sayısı çıkan baryon sayısına eşit olacak. Ama burada şu hususa dikkat edelim. Bir baryon girdiyse hani tamam bir tane girdi diye alacaksın ama karşıt baryon girerse ona hani -1 girdi diye düşün. Çünkü bir baryonla bir karşıt baryon direkt birleşince ışığa dönüşüyor. Giren yok demektir o. Örneğin proton ve nötron girmiş. Sigma elektron nötronu ve lambdanın karşıtı çıkmış. Baryon korunumu yasasına uyar mı? Kaç baryon girmiş? 2 tane. Bunlar baryondur. Peki bu baryondur. Bu leptondur. Bu karşıt baryon. Sonuç olarak 2 tane girdi. Bir baryon çıktı. Şuna -1 çıktı olarak düşünelim. Net olarak ney bu? 0. 2 girdi, 0 çıktı. Böyle bir olmaz. Böyle bir şey olmaz.
Elektron baryon değil. Proton bir baryondur. Nötron baryondur. Yani bir tane girdi. Şurası 1. Şunla şu birbirini götürdü. Bu da baryon olduğu için bir tane de çıktı. Sonuç olarak bu baryon korunumu yasasına uydu. Elektron ve pozitron ikisi de baryon değil. Giren baryon sayısı ne? 0. Çıkan baryon sayısı ne? Yine 0. O zaman burası da baryon korunumu yasasına uyar. Hiç baryon yok. Giren yok, çıkan yok. Sonuç olarak giren 0, çıkan 0. Eşit olduğu sürece hocam, giren ve çıkan eşit olduğu sürece baryon korunumu yasasına uyar. Gelelim lepton korunumu yasası. Leptonlar elektron, elektron nötrino, tau, tau nötrino, müyon, müyon nötrino olarak 3 farklı tipi vardır. Bu lepton korunumu yasasında şuna dikkat edeceğiz. Üçünü ayrı ayrı koruyacağız. Yani giren elektron ve elektron nötrino sayısı çıkana eşit olacak. Giren tau ve tau nötrino sayısı çıkana eşit olacak. Müyon ve müyon nötrino gireni çıkanına eşit olacak. Karşıtı girerse onu -1 almayı unutma. Üçü de aynı anda sağlanıyorsa o zaman lepton korunumu olur. Ama üçü de ayrı ayrı olacak. Örneğin şununa bakıyorum. Elektron ve elektron nötrinonun karşıtı. Giren elektron sayısı kaç? 0. Çıkana bakıyorum. Bu elektron değil. Bu pozitron. Pozitron demek karşıt elektron demektir. Şurası elektronca 0, unutmayalım. Ondan sonra şu ve şu ikisi birbirini götürür. Bu karşıt, bu kendisi. Net olarak elektronca 0 girdi, 0 çıktı. Tau girmemiş. Tau ve karşıt tau, tau nötrino yine 0.
Yok.
Müyon girmemiş, çıkmamış. O zaman bu üçü de ayrı ayrı korunduğu için lepton korunumu yasasına uyar. Bu denklem lepton korunumu yasasına uyar mı? Bakalım. Elektron bir tane girmiş. Bak bir tane çıkmış. Tau'ya bakıyorum girmemiş, çıkmamış. Ah tau ah, sen ne güzel şeysin öyle. Müyona bakıyorum bir tane girmiş, bir tane çıkmış. Üçü de ayrı ayrı korunduğu için lepton korunumu yasasına uyar. Bu atomaltı parçacık sınıflandırmamızda bu kadar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.